Belçika'nın Flaman bölgesinde uzun süredir işsiz olan binlerce kişi, işsizlik ödeneklerini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Bölgedeki iş bulma kurumu V D A B'nin yayımladığı yeni veriler, iki bin yirmi altının ilk yarısında yaklaşık yirmi sekiz bin kişinin yeterli iş arama çabası göstermemesi, yükümlülüklerini yerine getirmemesi veya uzun süre iş bulamaması halinde ödeneklerini kaybedebileceğini ortaya koyuyor. Bu durum, geçimini bu desteğe bağlayan aileler için kritik bir dönem anlamına geliyor. V D A B'nin verilerine göre otuz Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla kuruma kayıtlı işsiz sayısı iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz seksen yedi olarak kaydedildi. Bu rakam, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedilik bir artışa işaret ediyor. Artış, ekonomideki zayıflama, işe alımlarda azalma ve özellikle sanayi ile lojistik gibi sektörlerde artan işten çıkarmalarla ilişkilendiriliyor. İş arayanların yüzde elli ikisi halihazırda işsizlik ödeneği alan veya bu destek için başvuruda bulunan kişilerden oluşuyor ve en kırılgan grup olarak öne çıkıyor. yüzde kırk ikilik bölüm ise daha önce iş gücüne katılmamış, ev kadınları, erkekleri veya uzun süreli hastalık sonrası yeniden iş hayatına dönmeye çalışan bireylerden oluşuyor. Kalan yüzde altı ise mesleki uyum süresindeki gençlerden meydana geliyor.